Herkese merhabalar. 2022'de aşk ne olacak peki? Her şeyi anlattım durdum. Birazcık da aşk anlatalım. Bunun için Laro Tarot'tan yardım almaya karar verdim ve sizlere bugün aşk adına bakalım 2022'de bizi neler bekliyor diye kağıt açmak istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce şöyle karayım bir. Evet, yakın geleceğimize baktığımız zaman bir kere ilişkisi olan insanlarla ilgili ilk önce tarot kartlarımız açıldı ve burada baktığımızda bazı adamların küskün olduğu, erkek tarafıyla ilgili bir sıkıntılı dönemin olduğunu görüyorum. Bu sıkıntılar birazcık maddesel anlamda da olabilir ama su akmış yolunu bulmuş ve biraz bu kişilerin patron gibi gördüğümüz özellikle iş başında olan erkeklerin sıkıntılı, biraz depresif bir süreçten geçtiklerini, bunun değişime uğrayacağını görüyoruz. Dolayısıyla bu da tabii ki bizim zaman içerisinde aşk yolculuğumuzu da etkileyecek. Şimdi burada baktığımda hatta bu tip parayla ilgili sıkıntısı olan erkeklerin yepyeni bir ilişkiye girip bu ilişkide kadın tarafından güçlü bir şekilde destek alabileceğini ve tekrardan kaynaklara ulaşabileceğini söylüyor. Hatta bunun zamanı artık geldi de geçti bile. Yani bu sene kesinlikle bir aşk senesi diyebiliriz. Geçmişten getirdiğimiz ilişkilerimizdeki yargılarımızı bıraktığımızda aşka geçtim, evlilik bile çok rahatlıkla gelebiliyor. Dolayısıyla yakın geleceğe baktığımızda ilk konuştuğu şey iş sahibi olan erkekler ve geçtiğimiz yıllarda ekonomik anlamda sıkıntı çekenler üzerinden konuştu. Lütfen geçmiş yargılarımızı bırakalım. Size yepyeni bir yol açıldı ve bu yolculuk size çok ciddi bir ilişki, keyif getirebilecek. Bakalım ikinci kartlarımız neleri söyledi. Şimdi burada sihirbazı gördüğümüze göre biraz daha gençlerden bahsediyoruz. Bu gençlerin de zorluktan geçtiğini ve bu zorluklardan dolayı yorulduklarını görüyoruz ve bu çoğunlukla okul gibi, yani lisede olan, üniversitede olan, üniversiteyi yeni bitirmiş ya da yüksek eğitim alan gençlerimize baktığımızda enerjilerinin arttığını ve bu sıkıntıların biraz daha azalmaya başlayacağını görüyoruz. Ancak okul tabii ki de çok önemli bir süreç ama burada silah nereye geldi? Sıkıntının üstüne geldi. Yani sıkıntılar bu kişiler için bitecek. Hatta Kendi enerjilerine baktığımızda kendileriyle barıştıkları, kendileriyle daha özgüvenli olmaya başlayacakları bir süreç var. Geçmişteki hatalardan dolayı şu anki enerjimizi kıstas altına bırakmamamız lazım. Yani burada genç kız ve genç erkeklerimize baktığımızda lütfen yepyeni bir yolculuk başlıyor. Burada sakinliğimizi koruyalım çünkü tünelin sonundaki aydınlık çıktı. Bu demek oluyor ki ergenlik zamanında bizim yaşadığımız herhangi bir sıkıntı varsa aşk konusunda bunlar bitti ve şimdi size güzel haberler gelmek üzere. Lütfen bu yolculuğa çıkalım. Deminkinde de aslında daha böyle orta yaşlı diyeceğimiz erişkin erkeklerle ilgili konuşmuştu. De temel konu şuradan anladığım kadarıyla geçmişi affetmek, geçmişin üstüne şöyle bir güzelce kapatmamız gerekliliği söz konusu gibi gözüküyor. Öbür türlü biraz sıkıntıda kalabiliriz. Üçüncü olarak baktığımda şimdi burada bir zenginlik var. Tabii biz aşk konusunda açtığımıza göre bu bizim aşkla ilgili buluştuğumuz zenginlik. Yani bu sene her aşkı arayan insanın çok rahatlıkla bulabileceği, hatta evli olanlar, birlikte olanların da şu an kurban rolünden çıktıklarını, bunun tamamen inişte olduğunu ve ilişkilerinde bir aydınlanma, bir zenginlik döneminin başladığını söyleyebilirim. Burayı gerçekten hem ilişki arayanlar için bol bol ilişki çıkacak, hem de ilişki içerisinde olan, hatta evli olanların ilişkilerinin de güzelleşmeye başlayacağını görüyorum. Bunun için biraz süreç var. Demek ki yaz aylarını geçirmemiz gerekecek. Ancak yaz aylarıyla birlikte gelişen enerjimiz, bizim artık yalnızlıktan kurtulmamızla birlikte gelen sosyalliğimiz konuşmaları çok arttırıyor. Ama burada hala yargılar var. Bakın diğer ikisinde de ben bu yargılarla çok fazla karşılaştım. Lütfen çok yalnız kaldık ve sosyalliği unuttuk. Kendimizi ve diğer insanları yargılamaktan vazgeçelim. Geçmişimizi artık sıcak sütten ağzımız yanmış olan geçmişimizden dolayı şu anki yoğurdu üfleyerek yemeyin. İşte bu büyük bir hata olacak. Çünkü öbür türlü aslında büyük bir kazanç, büyük bir destek var ve bu desteği sürdürebilecek içsel, manevi gücümüz de burada çıkmış durumda. Evliliklerde özellikle baş başa aynı evin içinde hem çalışıp hem de 24 saat geçirmek zorunda kalan eşler için aslında umut vaat eden, hatta parayla bile sonuçlanabilecek, bunun da evliliklerinde rahatlamasına sebep olabilecek güzel bir açılım var burada. O yüzden birazcık daha dişimizi sıktığımızda yaz ayları gibi burada güneş hepten doğmuş görüyorum. Dolayısıyla Temmuz ayı gibi gözüküyor burada. Bir güzellik kesinlikle söz konusu.
Burada kalbi kırık bayanlar çıktı. İlk başta erkekleri çıkarmıştık. En son bayanlar çıktı. Ancak burada gerçekten bayanların biraz fazlasıyla kalbi kırık. Şimdi dünyayı gördüğümüz zaman bu bir Satürn etkisidir ve Satürn'de tabii ki de bir sürü kaos sebep olur. Ve bağımlılık yaratabilecek ilişkilerin burada aslında çok da felakete dönüşmediğini ama bir bağımlılık süre gelen bir süreç olduğunu gösteriyor. Bu tarz ilişkilerin içinde olan kişiler, ilişkilerinde şiddet gören, ki bu sözel de olabilir, manevi de olabilir, gerçekten fiziken de olabilir. Bu ilişkilerin artık sonlanmakta olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Satürn düz, dolayısıyla burada henüz daha sonuçlanmamış. Burada zamanın geçmesi gerekliliği var kesinlikle. Ancak lütfen artık yerinizde durmayın diyor. Yani yaşadığınız sıkıntılar, korkudan, endişeden, gelecek kaygısından, her ne sebepten dolayı hala yaşamayı göze alıyorsanız bunu durdurmanız gerekli var. Çünkü şeytan devreden çıktı. Yani sizi artık durdurabilecek bir enerji söz konusu değil. Hatta size seçim şansı verildi ve pişman olmadan önce hayallerinize kavuşmanızı söyledi. Anladığım kadarıyla geçtiğimiz yıllarımız özellikle aşk konusunda çok sıkıntılı geçmiş. Şimdi bunları affedip yepyenisine ve büyük bir cesaretle girme zamanı. Özellikle yılın yaz aylarında keyif doruklarda olacak gözüküyor. Lütfen kendinizi daha fazla sıkıştırmayın, kendinizi yargılamayın, diğerlerini de yargılamayıp vazgeçin, geçmişi bırakın, gelecek çok keyifli.
Diğer bir tarot açılımında yine görüşmek üzere. Eğer bunu beğendiyseniz ve merak ettiğiniz başka konular varsa tarotta açmamı istediğiniz bütün konular için yorumlarda buluşabiliriz. Görüşmek üzere.